Borsa İstanbul, kimi için bir bataklık, kimi içinse bir fırsatlar diyarı. Her sabah o gong çaldığında milyonlarca insan aynı ekranlara kilitleniyor. Peki bu iki zıt görüşten hangisi doğru? Kim haklı? Gelin bu sorunun cevabını hep beraber arayalım. İşin ilginç yanı ne biliyor musunuz? Cevap aslında tamamen sizin kafanızın içinde, sizin bakış açınızda gizli. Bir şirketin hissesini almak, ekranda yanıp sönen bir rakama bahis oynamak mı, yoksa o şirketin geleceğine, karına, zararına ortak olmak mı? İşte bugün yapacağımız bu hızlı testle sizin borsadaki gerçek kimliğinizi ortaya çıkaracağız. Bakın, olayın özü aslında çok basit. Oyuncu piyasayı bir tür kumarhane gibi görür. Rakamlar yükselir, rakamlar düşer. Ama ortak, ortak Koç Holding'e, Türk Hava Yolları'na veya Aselsan'a ortak olduğunu bilir. Kendini bir işletme sahibi gibi görür. Ve piyasa dediğiniz şey de sizin o anki ortağınızdır. Yalnız bu ortak biraz dengesizdir. Bazen aşırı karamsar olur, battık bittik diye elinizdeki malı sudan ucuza kapatmaya çalışır. Bazen de aşırı coşkulu olur, uçuyoruz kaçıyoruz diye size elindekini fahiş fiyata satmaya çalışır. İşte asıl soru, siz bu psikolojik savaşa ne kadar hazırsınız? Evet, işte şimdi öğrenme zamanı geldi. Eğer hazırsanız elinize bir kağıt kalem alın, kendinize karşı tamamen dürüst cevaplar vererek puanlarınızı bir kenara not edin. Testimiz başlıyor. İlk turda duygusal kontrolünüzü ve psikolojinizi ölçeceğiz. Çünkü unutmayın, borsa sadece paranın değil, en çok da psikolojinin yönetildiği bir yerdir. İlk sorumuz geliyor. Soru bir. Sabah bir uyandınız, portföyünüz kıpkırmızı, hisseleriniz bir günde yüzde on değer kaybetmiş. İlk tepkiniz ne olurdu? A. Sakin kalırım, hatta nakit param varsa bu düşüşü alım fırsatı olarak görür, ekleme yaparım. B. Moralim bozulur, canım sıkılır, en iyisi ekranı kapatıp bakmamak derim. C. Panik yaparım, eyvah battık diyerek elimdekileri satmaya çalışırım. Şimdi de yedinci soru. Size göre hisse senedi almak için en doğru zaman hangisidir? A. Herkesin korkuyla sattığı, piyasanın kan gölüne döndüğü zamanlar. B. Ortalığın sakin olduğu, yatay giden piyasa zamanları. C. Herkesin borsa rekor kuruyor, koşun diye alım yaptığı, haberlerde sürekli borsanın konuşulduğu zamanlar. Evet, bakalım cevaplar neymiş? Gerçek bir ortak, kriz anlarını felaket olarak değil, birer fırsat olarak görür. Herkesin korkuyla sattığı o anlarda kaliteli şirketlere daha ucuza ortak olma şansı yakaladığını bilir. İşte bu yüzden gerçek bir ortak, sürünün gittiği yönün tersine gitmekten korkmaz. Hatta asıl fırsatın orada olduğunu çok iyi bilir. Gelelim ikinci tura, ev ödevleri. Yani araştırma ve titizlik. Bakalım ortak olacağınız şirketi ne kadar tanımak istiyorsunuz? Çünkü burası bilginin gerçekten güç olduğu ender yerlerden biri.
Başlayalım bakalım. Soru iki. Bir hisse almaya genellikle nasıl karar verirsiniz? A. Şirketin KAP'a gönderdiği resmi raporları, bilançoları, analizleri okuyarak. B. Televizyonda veya internette güvendiğim bir uzmanın yorumunu dinleyerek. C. Sosyal medyada arkadaş gruplarında dolaşan tüyolarla. Gelelim üçüncü soruya. Yatırım yaptığınız şirketin neyini biliyorsunuz? A. Ne iş yaptığını, nasıl para kazandığını, temel finansal rakamlarını. B. Sadece hangi sektörde faaliyet gösterdiğini. C. Açıkçası sadece hisse kodunu. Ve bu turun son sorusu. Beşinci soru. Yatırım yapmayı düşündüğünüz şirketin yüz sayfalık faaliyet raporunu okumak sizin için ne ifade ediyor? A. Bir hazine haritası gibi şirketin sırlarını keşfetme fırsatı. B. Hepsini okumaya gerek yok. Birisi özetini çıkarsa yeter. C. Çok sıkıcı bir angarya. Şimdi bu soruların arkasındaki mantık ne? Gelin ona bakalım. Gerçek ortaklar yatırımlarını kendi dükkanları gibi görürler. Düşünün, bir dükkanınız var. İçeride ne satılıyor, ne kadar ciro yapılıyor, borcu var mı? Bunları bilmek istemez misiniz? İşte bilançolar, faaliyet raporları tam olarak bu. Sizin dükkanınızın hesap defteri. Tüyolarla hareket etmekse dükkanınızı yoldan geçen birinin lafıyla yönetmeye benzer. Sonu pek hayırlı olmaz.
Ve geldik son tura. Belki de en önemlisi, strateji ve disiplin. Zihniyetiniz sağlam, araştırmanızı da yapıyorsunuz. Peki bunları bir stratejiyle ve çelik gibi bir disiplinle uygulayabiliyor musunuz? Haydi görelim.
Dördüncü soruyla başlıyoruz. Borsaya yatırdığınız paraya hiç dokunmadan ne kadar süre bekleyebilirsiniz? A. En az üç beş yıl. B. altı on iki ay kadar. C. Vallahi haftaya bile lazım olabilir. Soru altı. Daha fazla kar etme umuduyla, kredi çekerek veya borç parayla yatırım yapar mısınız? A. Asla. Kendi öz sermayemle yatırım yaparım. B. Bazen çok güvendiğim durumlarda olabilir. C. Evet, kaldıraç kullanarak kazancı katlamak mantıklı. Şimdi sekizinci soru. Bir hisseyi alırken hangi durumda satacağınıza dair bir planınız olur mu? A. Evet, şirketin temel verileri bozulursa veya hedef değerine ulaşırsa satarım. B. Evet, yüzde yirmi kâr edince satarım gibi bir hedefim olur. C. Hayır, plan yapmam, gittiği yere kadar gitsin derim. Ve son sorumuz, soru on. Tüm birikiminizi tek bir hisseye yatırır mısınız? A. Asla. Paramı en az beş on farklı hisseye bölerim. B. Bazen çok güvendiğim iki üç hissede yoğunlaşabilirim. C. Evet, tek bir hisseyle voleyi vurmak varken neden dağıtayım ki?
Ve işte son turun cevapları ve puanları. Unutmayın, ortaklık sabır işidir. Kısa vadede lazım olacak parayla yapılmaz. Borçla yatırım yapmak yangına benzinle gitmek gibidir. Bir çıkış planına sahip olmak ise sizi hem piyasa düştüğünde korkudan hem de piyasa çıktığında açgözlülükten koruyan en önemli zırhınızdır.
Evet, kalemler bırakılsın lütfen. Şimdi tüm sorulara verdiğiniz cevapların puanlarını toplama zamanı. Hazır mısınız? Bakalım topladığınız puanlara göre Borsa İstanbul'daki gerçek kimliğiniz ne?
Puanlar toplandıysa sonuçları açıklıyorum. Bakalım siz borsada bir kurt musunuz? Bilge bir baykuş mu yoksa bir kuzu mu? Eğer puanınız sıfır ile dört arasındaysa, şimdi söyleyeceklerim belki biraz canınızı sıkabilir ama borsadaki kurtlar sofrasında sizi ne yazık ki kuzu olarak görüyorlar. Yani kolay bir avsınız. Muhtemelen duygusal kararlar veriyor, bilgi eksikliğiyle hareket ediyor ve tüyoların peşinden sürükleniyorsunuz. Bu da sizi piyasadaki dalgalanmalara karşı çok savunmasız bırakıyor. Ama sakın panik yapmayın. Bu, borsadan tamamen uzak durun demek değil. Aksine yapmanız gereken en akıllıca şey paranızı doğru yere yönlendirmek. Mesela Tefas platformu üzerinden kolayca ulaşabileceğiniz hisse senedi yatırım fonları. Düşünün, sizin yerinize piyasayı sürekli takip eden, bilançoları okuyan, analiz yapan profesyonel yöneticiler var. Siz tek bir fon alarak anında belki yirmi, belki otuz tane iyi şirkete birden hem de çeşitlendirilmiş bir şekilde ortak oluyorsunuz. Böylece paranız profesyonellerin elinde değerlenirken siz de bu süreçte kendinizi geliştirmek için değerli bir zaman kazanmış oluyorsunuz. Eğer bu puan aralığındaysanız tebrikler, siz bir baykuşsunuz. Ne yaptığınızı biliyorsunuz ama henüz tam bir profesyonel sayılmazsınız. Tıpkı gece avlanan bilge bir baykuş gibi adımlarınızı dikkatli ve düşünerek atıyorsunuz. Sizin için en ideal strateji çekirdek uydu yöntemidir. Bu strateji şöyle çalışıyor. Paranızın aslan payını, diyelim ki yüzde seksenini ana kaleniz yapın. Nereye? Mesela Borsa İstanbul'un en büyük, en köklü şirketlerinin olduğu BIST otuz endeksine veya direkt bu endeksi takip eden bir fona. Burası sizin güvenli limanınız. Geriye kalan yüzde yirmilik küçük kısımla da, hani o uydu dediğimiz bölümle kendi araştırmanıza güvendiğiniz, daha riskli ama büyüme potansiyeli yüksek gördüğünüz hisselerde denemeler yapabilirsiniz. Bu sayede ana sermayenizi korurken kendinizi güvenli bir alanda geliştirme fırsatı bulursunuz. Ve eğer puanınız sekizin üzerindeyse şapka çıkarıyorum. Siz borsanın kurdu olma yolundasınız. Piyasaların dilinden anlıyorsunuz. Krizler sizi korkutmuyor, aksine heyecanlandırıyor. Bilançoları bir hazine haritası gibi okuyabiliyor ve en önemlisi sürü psikolojisine kapılmıyorsunuz. Size verilebilecek üç önemli tavsiye var. Birincisi, en büyük varlığınız olan disiplininizi asla kaybetmeyin. İkincisi, aşırı güven tuzağına düşmeyin. Piyasa en tecrübeli kurtlara bile haddini bildirir. Ve üçüncüsü, en önemlisi, kenarda her zaman nakit bulundurun. Şunu unutmayın, o kenardaki nakit boşta duran bir para değildir. O sizin en stratejik silahınız, avcının kurşunudur. Ne zaman ki piyasa kan gölüne döner, herkes panikle sağa sola kaçışır, işte o zaman siz o kurşunlarla ortaya çıkıp, normalde hayal bile edemeyeceğiniz fiyatlardan harika şirketleri avlarsınız. Sonuç olarak testten hangi kimlikle çıkarsanız çıkın, unutmamanız gereken tek ve en önemli gerçek bu. Borsa bir gecede zengin olma yeri değil, İyi şirketlere ortak olarak onların büyümesinden sabırla pay alma yeridir.
Ve tarih boyunca borsa aceleci oyuncuları değil, sabırlı ortakları ödüllendirmiştir. Güzel, hisse senedi piyasasını ve yatırımcı kimliklerini anladık. Ama eminim çoğunuzun aklında şu soru var. İyi de ben T L'de kalmak istemiyorum. Param döviz olarak kalsın ama yastık altında da erimesin, üstüne bir de döviz bazında düzenli getiri sağlasın. Böyle bir şey mümkün mü? İşte bir sonraki analizimizde tam da bu sorunun cevabını arayacağız ve hem döviz cinsinden olan hem de düzenli kupon ödemesiyle nakit akışı sağlayan o çok meşhur yatırım aracını, yani Eurobondları masaya yatıracağız. Görüşmek üzere.